Merhaba dostlar, bu videomuzda Nefise ismini analiz edeceğiz. Nefise ismini Arapça harflerle yazdığımızda Nun, F, Y, Sin, H harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 205'tir. İsmin ebcedine göre esması Ya Cebbar Celle Celaluhu, değerli taşı mavi kalsedon taşıdır. Nefise isminin uyumlu isimlerine kardeşler baktığımızda Volkan, Erhan, Mahmut, Ramazan gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım.
Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen %90'larında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Bu ev ve aileyle ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler.
Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı. Böyle bitip tükenmeyen güç ve arzuyu sembolize eder. Bu kişiler güçlü kişilerdir. Sağlam kişilerdir. Üretken kişilerdir. Ondan sonra çok böyle fikir çok üretirler. Elini attığı işte böyle bir fark oluşturur yani. Kırılmaktan çok korkarlar. Birisi onları kıracak diye ondan çok tedirgin olurlar. Bir de para kazanma hususunda böyle doğal bir yetenekleri vardır değerli kardeşlerim. Bir de bu kişiler, hani bu karakter şeyi temsil eder. Hayalperestliği sembolize eder. Çok böyle hayaller kurarlar bu kişiler. Hayaller ama böyle ulaşılması imkansız hayaller değildir. Genelde de hayallerini gerçekleştirdiklerine şahit oluruz. Konuşmayı çok severler. Çevresindekilerin sizi dinlemesini isterler. Yani kendilerini dinlemesini isterler. Ve çok konuşanları da sevmezler. <laughs> Evet. Bitip tükenmeyen bir arzuları, bitip tükenmeyen bir güçleri vardır değerli kardeşlerim. İhtiraslarla ve gizemle dolu olabilirler.